Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine ETS ile karşınızdayım. En son Köyceğiz'de kalmıştık. Bugün Köyceğiz'den çıkacağız. Şöyle Fethiye'den geçerek Kaş üstünden Antalya'ya gideceğiz. 317 kilometrelik bir yolumuz var. Şöyle biraz kıvrımlı yerler de var. Güzel sahil kenarı olacağını düşünüyorum. Kontağımızı açalım, yavaştan çıkalım. Yine SCANIA otobüsle devam ediyorum. Yakında yeni mod gelecek. Yeni otobüs moduyla karşınızda olacağım. El frenimizi indirelim. Hadi bakalım.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Şöyle dönelim. Gün ağırıyor yavaştan.
Şimdiki çıkışı kullanın. Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Allah, niye girmedi buraya? Ha, görünmüyor ki haritada. Niye koydunuz o zaman bunu buraya? Hı? Yani madem orası yok. Grafikte niye görünüyor? Ben bunları anlamıyorum işte bu tür haritalarda. Neyse. Devam. Zeytin alanından çıkıyoruz. Yolda yakıt da alacağız bu arada. Yakıtımız yarı ama olsun, fullleyelim. Şöyle seni sağlıyorum. O uçak havaalanına yakınız demek ki. <laughs> Dalaman çayı.
Köprüden geçtik.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Ve Dalaman'dayız. Sarıgerme.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Havalimanı şehir merkezi. Şöyle sahil kenarından geze geze gidelim bugün. Çok fazla sürat yapmayacağım. Yani bir önceki videolarda biliyorsunuz biraz <laughs> performanslı gittim. İşte bahsettiğim yapay zeka bu. 60'tan 30'a birden düşüp 30'da sık dın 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 dın. Belli bir rota halinde, belli bir çizgiden çıkmadan ilerlemek. Çarpmadan geçebilirsek güzel.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Göcek.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Yollar muhteşem. Sahil göründü sağ tarafta. Bilmiyorum görebildiniz mi ama sahil kısmı zaten. Saklıkent, Ölüdeniz. Fethiye'ye geldik.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Otobüs gücü fazla, yani yeterince gayet çekiyor.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
O yüzden vites düşme gereği duymuyorum. Tek vites, tek vites çekiyor.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Ya ablacığım sen de tam ben konuşacakken navigasyonun sesini kapatayım mı ya?
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Dur ya. İkinci çıkışı kullan, üçüncü çıkışı kullan. Bu nedir arkadaş? Hadi bakalım konuş. <laughs> Fethiye'den çıkıyoruz. Tüm Fethiye'deki arkadaşlarımıza selam gönderelim buradan. <clears throat> Kaş Finike yerine doğru döneceğiz. Ve başlıyor dağ yollarımız. Şuradan birazcık kıvrımlı yollarımız vardı. Gerçi o daha çok kıvrımlı olan yere gelmedik ama buradan başladı. Çok güzel. FPS'imiz de güzel. 60-70'lerde gerçi biraz düşük ama normalde 140-150 FPS alıyorum. Hem de böyle bir sistemde ama mecbur şehir içlerinde düşüyor FPS doğal olarak. Şuradan yakıtımızı alabiliriz aslında. Aynen. Niye stop etti bu? Allah Allah. Ve enter. Hemen hemen yarıydı zaten depo. 379 litre aldı. 800 litre galiba bunun tam dolum deponun hacmi. 800 litreye doluyor depo. Seralara bak. <laughs> Vay be. <laughs> Şöyle size de göstereyim.
Retarder sesine gel. Yine bir yokuş tırmanıyoruz. Kalkandan çıktık. Uf, biraz keskinmiş. Oo, taş düşecek gibi duruyor. Kaya parçası böyle kopar ya filmde. Allah korusun tabi de. O hissiyatı gerçekten veriyor. Güzel olmuş ya. Çok hoşuma gitti benim bu harita. Biraz hızlanalım ama. <clears throat> Kaş'a giriyoruz zaten. Retarder kapatalım şöyle. Ve Kaş. Ha dur ya. Buradan. Aslında boş boşuna dolandık. Şuradan da gitsek olurmuş. Buradan Kaş'taki bütün arkadaşlarımıza da selam olsun. Şöyle biraz şehri geze geze gidelim.
Müstakil gibi evler hep. Kısa kısa. Çok güzel. Ha benim elim değiyor ya. Doğru ya. Ben de diyorum ki niye stop etti? Yine elimdeydi. <laughs> Ve Kaş'tan çıkıyoruz. Bir sonraki mod, otobüs modu daha doğrusu Travego olur büyük ihtimal, onu düşünüyorum. Bakalım şöyle retarder sesi güzel. Mod bulursak onunla oynayacağım. Bu otobüsümüz duracak ama. Arada bir buna da atlarız arada bir yani. Kafamız ne zaman eserse. Yeni modları sıra sıra çekeceğim böyle vakit buldukça. Sağ taraf otogar. Biz de otogara gireceğiz bu arada. Yani varacağımız yer otogar. Orayı işaret attım. Antalya'da. Dağ yoluna baktım ama biraz daha varmış. Kıvrımlı, dar. Ben onların hepsine dağ yolu diyorum. Ve başlıyor galiba. Vites geçmedi. Bayağı keskin viraj. Çarpayım mı yani?
Demre. Allah. Neydi şimdi bu? Cin mi gördün, peri mi gördün önünde? Neyse. Olabiliyor. Bir şey demiyorum. Oh. Sağ tarafımız deniz. Sol tarafımız dağ, seralar, yeşillik. Biraz rampa tırmanacağız galiba. Virajlara da hızlı girmeyelim ki. Çarpınca moralim bozuluyor niyeyse. Ha, bir şey olmuyor tabii, oyun bu ama olsun. Finike. Kumluca, Kemer, Antalya, Elmalı, Korkuteli. Bu Burdur Bucak tarafı sanırım sol. Solda kalan yol. Burdur Bucak'tan gelen yol bağlantısı sanırım burası. Elmalı Korkuteli diyor ama tam bilmiyorum tabii yani. Tahminimce öyle bir kere iki kere gitmişliğim var ama hatırlayamadım şu an. Kumluca.
Fren hassasiyeti yüksek ya. Neyse değiştirmeyeceğim. Sağa dönelim. Bu nedir? Çöp. Çöp atmışlar yola ya. Lütfen çöplerimizi çöp konteynerlarına... Tamam yapmayacağım onu. <laughs> Ama temkinli olun yani. Tedbirli şey, temkin tedbir ne alaka? Yani kurallara uyun. Pislik yani bu sonuçta. Orada çöp konteyneri varken ne bileyim anlamıyorum yani. Yola hele hele ki otobanda vesaire yere camdan şöyle bir şey sallayanlar vesaire. Allah korusun ya. Yani dikkat etmek gerekiyor gerçekten. Kazaya sebebiyet verebilir. Olimpos. Tabi haritada yok. <clears throat> Tek şerite düştük gene. 42 kilometrelik bir yolumuz kaldı. Hızlı gelmedik ama bana biraz yol çabuk bitmiş gibi geldi bu sefer.
Bir de oynattırıyor ya. Yollar mükemmel. İnsanın canı sıkılmıyor ki. Birazcık basacağım. 80. Hız sınırı varmış. Tünellerde olur zaten ama bazı yerde 70, bazı yerde 90. Oo, FPS yerlerde. Vallahi yerlerde. 26-27'lere kadar geriledi ve kasıyor. Ve Antalya. Buradan tüm Antalya'daki arkadaşlarımıza selam olsun. Korkuteli, Burdur, Denizli. Ha, demek ki yol ayrımı orası değildi o zaman. Dursaydın. Burada çok düştü FPS ya. Biz şöyle otogara doğru gireceğiz. Kavşaktan sol, sonra yine sol. Bak işte bahsettiğim bu. Nereye sürttük, nereye vurduk orada. Otogar sola.
Giriş buradan mı? Evet. Araba gelmeden hemen biraz geri alalım. Neyse buradan döneriz artık. Hoppa. Firma isimleri de yazmıyor burada ama şöyle rastgele yanaşalım. Gerçi hoş, bizim de firmamız yok şu an. Yani skin yüklemedim bunun için. Şöyle beğendiğim bir tanesine yanaşacağım. Bir sonraki seferimiz Antalya'dan çıkacağız. Alanya ve o meşhur kıvrımlı Alanya Mersin, Antalya Mersin arasındaki kıvrımlı yollar eski haritada vardı ama bu yeni Türkiye haritasında oynamadım, hiç bilmiyorum. Biraz hafiflemiş gibi duruyor. Önceki haritada biraz daha kıvrımlıydı, biraz daha keskindi ama hiç gitmedim, bilmiyorum. Yine sizlerle birlikte gideceğiz. Silifke ve sonra Mersin. Antalya Mersin seferimiz olacak Alanya üstünden. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyifli bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.